İsmi Azam Duası. Sual: İsmi Azam duası hangisidir? Cevap: İsmi Azam, Kur'an-ı Kerim'dedir. Hangi ayetler olduğu belli değildir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, İsmi Azam'la edilen dua kabul olur ve dileği yerine gelir. Allahü Teala'nın Esma-i Hüsna'sıyla dua edilirse kabul olur. İsmi Azam şu üç surededir: Bekara, Ali İmran ve Taha. Peygamber Efendimiz İsmi Azam hakkında bazı işaretler bildirmiştir. Ya bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram diye dua edenin duası kabul olur. Başına dert ve bela gelen Yunus peygamberin duasını La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mine zalimin okusun. Allahü Teala onu muhakkak kurtarır. İsmi Azam ve ilahüküm ilahün vahid la ilahe illa huverrahmanurrahim ayetiyle Allahü la ilahe illa huvel hayyül kayyum ayeti içindedir. Bekara 162. ve Ali İmran 2. ayetleridir. Allahümme bismikel azam ve rıdvanikel ekber duasına devam edin. Çünkü bu Esma-i Hüsna'dandır. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyene Allahü Teala iste kulum istediğini vereyim buyurur. Kabul olması için duayı ihlasla yapmalı, yiyip içtiği ve giydiği helalden olmalı. Odasında haramdan bir iplik varsa bu odada yaptığı dua kabul olmaz. Peygamber Efendimiz dua ederken Ya Hayyu Ya Kayyum derdi. Allahümme inni es'elüke bi enne lekel hamdü la ilahe illa ente ya Hannan ya Mennan ya Zel Celali vel İkram diye dua eden zata da buyurdu ki, Allah'ın ismi azamıyla dua ettin. Böyle dua edilince Allahü Teala o duayı kabul eder. Hazreti Ayşe validemiz anlatır. Resulullah duanın kabul olmasına sebep olan ismi azamı biliyor musun buyurdu. Ben de bilmediğimi söyleyince, ya Ayşe, onu öğretmek ve onunla dünya için bir şey istemek uygun olmaz buyurdu. Kalkıp abdest alıp 2 rekat namaz kılarak, Allahümme inni edukellah ve eduker Rahman ve edukel berrer Rahim ve eduke bi esmaikel hüsna külleha ma alimetü minha ve ma lem alem entafireli ve terhameni duasını okudum. Gülümseyerek İsmi Azam okuduğun duanın içindedir buyurdu. Ya zel celali vel ikram diyen birine Allah'tan ne istersen iste kabul olur buyurdu.
La ilahe illallahü vallahu ekber. La ilahe illallahü vahdehu la şerikele. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir. La ilahe illallahu ve la havle ve la kuvvete illa billah diye dua eden her dileğine kavuşur. Allahümme inni es'elüke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa entel ahadüs samedüllezi lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad diye dua eden bir zata Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Allah'ın ismi azamıyla dua ettin. Böyle dua edilince Allahü Teala kabul eder. Sual: İsmi azamı ters okumak diye bir şey var mıdır? Cevap: öyle bir şey yoktur.